Bugün sizlerle beraber Alperen'le pişti oynayacağız. Bakalım kim yenecek yani ben.
Arkadaşlar bana bakın. Pişti zararlı. Biz size video atmak için at, oynuyoruz. Ben konuşmayı öğrensem.
<laughs> Siz oynamayın.
Arkadaşlar siz oynamayın lütfen.
Evet, bunu diyordum.
Biz yani biz dit yapalım. Hadi koyuyoruz.
Yani bizim dıt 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 versin.
Tamam.
Diriri çıkıldı. <laughs> Nasıl yapıyorsun Alperen? Lan nereye geliyorsun?
Hayır.
Arkadaşlar ayarlayamam. Şöyle.
Hmm,
Dünyayı gördüm. Durun benim aklım ben koyayım.
Arkadaşlar tamam değil. Şurada nasıl duruyor şunu ya. Şöyle dur dur. Görüyorum. Ha, görüyorum. Tamam. Olay görüyor.
Az önce bili biliyorsunuz onu oynamıştık. Benim yarış arabam. Yarış değil lan, Tofaş'a benzemiyor mu?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz. Tamam.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz.
Ee, şu hücreyi çekelim biz. Öyle hileli oynamayalım. Hileli oynayalım. Şöyle.
Yiyelim mi?
Tamam şöyle açalım. Biz de oynayalım. Bir dahakine yükleme oynarız. üç, dört.
Arkadaşlar eğer daha fazla bir şey, yani eğer bizden kağıt oyunları oynamamızı istiyorsanız bu video en az iki yüz gelsin ya. Çok çok istemeyeceğim, az istiyorum. Yani yüz.
Ya da Yusuf abi şimdi açtığımız için elli olsun ya. Arkadaşlarımızı zorlamayalım.
Tamam elli. elli tamam.
En azı yani. E siz?
En az elli.
Hadi.
Evet, attım.
Atar mısın Yusuf abi?
Bekleyersin, atacağız.
Oo, Yusuf abi zengin.
Eh, nereden biliyorsun?
Joker var.
Adaletim bu mu dünya? Ne ne verdim ne mal dünya.
Arkadaşlar biz gerçekten saymayı bilmiyoruz. Biz o zaman kartları sayacağız.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basma. Dokuzu kim attı karşım?
Ben.
Al dört. <laughs>
Şöyle alalım babuş.
Alırım dedim mi alırım.
Vırım hurlacı.
Hurdacı. Nah aldım sizi.
Şöyle bir şey yapalım.
Göremiyorum kardeşim onu. On. Terbiyesiz.
Alırım dediğimi alırım.
Alamazsın dedim mi alamazsın. At kardeşim at şunu da ya.
Tamam.
Allah Allah, attırmaya çalışacak mıyım? Çık lan be.
Eskiden Yusuf abi diyordum. Şimdi Yusuf diyorum. Çünkü o benden küçük. Ben Yusuf abi değilim.
Yo, ben dokuz yaşıma gidiyorum kardeşim.
Ben de dokuz yaşına giriyorum kardeş.
Daha girmedim. Arkadaşlar Alper'in en son bunu attı ve ben de alacağım.
Hayır.
Hayır, onu attım.
Aynen. Aynen. Al.
Ve bunu da alırım dedim mi alırım, hurdacı diyoruz.
At babuş.
Sen atıyorsun lan, ben niye atayım? Terbiyesiz.
Alırım dediğimi alırım.
yedi tam altına girdi. ikiye iki kardeşim. Şöyle göstereyim size de.
Alıyor. Ağlıyor.
sekize üç. üçe dört.
dört.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dit.
Bir. Darari darari. Böyle gideceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar dedim.
Videoya girmiyoruz abi.
Hadi geç.
Sen dört atmışsın, ben beş atmışım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi,
Bende yedi var, yanlış yaptım. Altı var mı sende?
yok. yedi, dokuz,
Hayır, şöyle yapsak daha mantıklı değil mi?
sekiz, dokuz, on, on bir,
Hadi şu da on bir olsun. on bir yok.
üç, on üç.
Ee, ağlarım dedim, ağlarım.
Hurdacı.
Sen de atıyorsun var bu sefer de. Yok ben de atayım, ben ben.
Niye kardeşim?
Ben de atayım. Senin bebek.
Kaç tane de attığını bilmediğim için kameramı ört.
Çünkü bebek.
Evet. Neden? Çünkü Alperen gibi değilim. Dıt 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 dıt.
Kendisi Furkan Yaman ne alaka şimdi?
Furkan Yaman.
YouTube'a
Arkadaşlar Instagram'ımı söylüyorum burada size. İyi iyi Yusuf iyi iyi.
söyleme, şifresini söyleme.
Alperen sen kendininkini söyleme. <laughs> Hayır, orayı dinlemeyin arkadaşlar.
Adil Tunç kavuşmuş.
Onu takip etmeyin. Hadi bak at sen at.
Hadi at. Sen at.
Sen sen.
Sen atıyorsun oğlum. Ha, üçü ben attım, sen atıyorsun.
üç, altı, dokuz, on iki.
Hadi.
Al kadar.
Krala kral. Pişti.
Bakayım.
Pişti alırız. Bu yirmi sayı.
Yok değil.
yirmi sayı.
Değil.
Daha daha bak. Daha pişti.
Bakayım. Hep işte. Arkadaşlar bu sizi kandırmaya çalışıyor. Buna inanmayın hiç kimse.
La. Şu sekiz olamaz mıydı? sekiz olamaz mıydı?
Yok.
Dayanmayacak şimdi.
Ama şöyle çevirirsek dokuz olamaz diyor. Yine altı.
Al.
Didirin.
Oo bu ile.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakar mısınız?
Joker! Lan!
At Yusuf.
Oyun bitti. Kalkamıyorum.
Ben yendim yani.
Yok. Nereden biliyorsun?
At.
On attım alacak bak şimdi izle. Yani dedim biliyorum. Bunu al. Al bir tane çık zaten. Joker. Al. Sayıyor muyuz?
Yani saymaya gerek yok. Zaten burası bir burası bir mi sayı?
Yok sayacağız kardeşim.
yirmi.
Yok değil. Abi hepsi bir diye sayıyoruz.
Ya piştisini oynamıyoruz mu? Piştisini saymıyoruz mu? O zaman burası iki.
Yok. Hepsini sayıyoruz ama bunları falan falan.
üç dört beş altı sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir.
yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz otuz bir otuz iki. Bizimki benimki kırk falan.
yirmi bir.
Ben yanlış saydım.
yirmi.
Ar arkadaşlar ben saymayı bilmiyorum. İnga. Atma.
<laughs> Niye?
Şimdi yüklemeye geçiyoruz. Videoyu durdurmuyoruz. Niye durduruyorsun oğlum? Yükleme oynayacak.
<laughs>
Dur.